Kervanlar nasıl yolda dizilir, öyle de müminler için Allah'ı tanıma devletine ibadet yolunda erilir. Ve bütün ibadet yollarının tam merkezindeki ana yol da namazdır. Bak kardeşim, namaz kılmaya başlayınca manevi anlamda ağır abi rolleri çalman da gerekmeyecek ha. Namaz kıl, hür ol. Namaz kıl, kanatlan. Namaz kıl, pervasız ol. Namaz kıl, rahatla. Namaz kıl ve kır zincirlerini. Putlardan uzan. Emperyalistlerin sallanan parmaklarından uzan. Muasır medeniyet seviyenizden, kusturucu kapitalinizden, kemalizminizden, komünizminizden, çıplaklık, fuhuş, kumar, içki, hayatı yaşanmaya değer kılmaktan çıkartan ne kadar pisliğiniz varsa hepsinden uzan. Allahu Ekber!